Düzgün beslenme, hem düzgün uyku hem de düzgün harekete ihtiyacımız var. Yani bu üçü ancak bağışıklık sistemini bir bütün olarak koruyabiliyor.
Evet.
Eğer bağışıklık sistemimiz bütünse biz ne viral hastalıkla kolay kolay yıkılabiliriz ya da hasta oluruz ne de kanser oluruz aslında.
O zaman aslında insan bunlara dikkat etse belki de hiç ilaca milaca da ihtiyacı kalmayacak.
İlaca gerek kalmayacak. Çok önemli.
Yani ilaçsız yaşam mümkün.
Çünkü mesela bu Covid döneminde bir sürü insan Covid oldu, işte komaya ve de arkasında öldü. Bazıları da ayakta geçirdi. Mesela ben Covid oldum ama ben Covid'ken 9 saat yolculuk yaptım, hiç yatmadım.
Biz de olmuşuz, haberimiz yok. Yani, evet.
Haberiniz bile olmayabilir ama birileri çok. Niye? Çünkü bağışıklık sistemi herkesin aynı değil. Bağışıklık sistemini güçlendiren, onlardan da bahsedeceğim inşallah fırsat olursa. Yani bağışıklık sistemini güçlendirmenin yolları ne? Besinler var. Bir de dediğim gibi düzenli uyku ve düzenli spor. Ama spor nasıl bir spor? O da çok çok önemli.
Tabii şu an spor da çok şey oldu hocam. Çok ağır sporlar yapılıyor. Bu kadar ağır spora ihtiyaç var mı?
Bundan bahsedeceğim müsaadenizle. Şimdi sporda aslında bol miktarda ATP. Çünkü spor yapmak için enerjiye ihtiyacımız var. Enerji için de ATP üretmemiz lazım. Yani bizim temel enerji kaynağımız ATP dediğimiz molekül. Ve bunu üretmek için de mitokondrilerimiz sürekli oksijen alıyor. Havadan oksijen alıyoruz. Aldığımız oksijenin %2 ile 5'i serbest radikale dönüşüyor. Kimyasal bir toksine dönüşüyor. Ha buna fabrika hatası diyebilirsin ama aslında değil. Onun da bir hikmeti ve faydası var.
Çünkü onlar da bence bağışıklık sistemi hücreleri tarafından şey olarak kullanılıyor.
Şimdi onu anlatacağım işte. Şimdi o üretilen serbest radikaller aslında kimyasal bir toksin ama vücudumuzda öyle bir sistem yerleştirilmiş ki hormezis dediğimiz bir hadise var. Yani etkiye karşı tepki. Şimdi vücutta kimyasal toksin arttıkça vücut ona karşı savunma geliştiriyor. Orada nükleer releasing erythroid faktör dediğimiz faktör uyarılıyor. Bu da antioksidan enzim sistemlerini indükliyor. Ve bizim antioksidan enzim sistemi, sporda kondisyon bu şekilde kazanılıyor.
Yani.